Evet, fit check. Altımızda siyah pantolonumuz var. Üstümüzde kırmızı kazağımız var. Montumuz var. Çantamız var. Tipimiz var. Fit check'imiz. Şimdi okula gidiyorum. on buçuk gibi bir dersim var. Ona yetişmeye çalışacağım. İki tane kötü haberim var. Bir, kredi kartımı kaybetmişim dün. İki, İTÜ kartımı kaybetmişim. Cüzdanım bozulmuş çünkü. Dün fark etmiştim bunu ama dedim herhalde her zamanki hali falan çünkü gene bozuktu. Ama yok, yani ikisini de kaybetmişim. Videoya başladığımdan beri hep bir eşyalarımı kaybediyorum. İnşallah daha kötüsü olmaz. Kulaklığı bulduk ama bunları bulamayacağım. İptal ettireceğim şimdi onları. Ama tadım kaçtı ya gerçekten. Şimdi o kartlarla falan uğraşacağım. Neyse. Şimdi okula geldim. Yağmur yağıyor. O yüzden tutmak istemiyorum kamerayı ama metrodayken, metro, me- metro, metrodayken bir arkadaş edindim. Bayağı network yapıyordu. Beni bayağı ilham verdi. Ama niye konuşamıyorum lan? İlham verdi bayağı. Hoşuma gitti bayağı yani böyle e, sadece dersler hakkında kasmadan iş hayatı konusunda da kendini kasan, geliştiren biri. on beş dakikalık falan boşluğum var. Ne kadar ters ışık aldık ya. on beş dakika falan bir boşluğum var. Bir kahve içerim. Sonra çıtadan derse geçerim. Kamerayı kapatayım, çok ıslanacak. Birazcık tutuştum yani, kapatıyorum. Evet, şu binaların manzarayı bayağı seviyorum ya. Hele şunu, en uzunu bu. O yüzden çok seviyorum. Ama şu görüntü de bayağı güzel gözüküyor. Ama şu anda buradayız. Yakında burası da bitecek. Uzun binaları ben bayılıyorum. İnanılmaz seviyorum yani. Çok güzel. Sahne korkunu böyle aşarsın. Bugün çirkin gününse...
Bugün çirkin günüm. <laughs>
Sen ne demek istersin?
Çok mutluyum.
Çıkmak istiyor musunuz?
Merhabalar.
Zor, herkes zorla çekiyorum şu anda. <laughs> Bu da ana karakter.
Videoda çıkmak istiyor musunuz diyor. Hayır diyoruz, yine çekiyor. Bu çocuk yanlış yanlış tanıyorsunuz.
Zorla. Kamerada olmamak tuhaf geldi. Konuşamıyorum ya ben bugün.
<laughs> Peki hangi kulübü üye olmayı düşünüyorsun?
İnanılmaz heyecanlıyız.
Hiç denemediğin bir şey var mı?
Hiçbir şey iyi olmayacağım muhtemelen. <laughs> Evet, şimdi yeni karakter kilidi de açıldı. Namı değer, namı değer Yi. Böyle bir indirim varmış. Sandviç aldık şimdi. Çayımız da var. Çayı ben ısmarladım Yusuf'a. Abi teşekkür et.
Abi teşekkürler. Kesene bereket abi.
A- abi. <laughs> Şimdi bunu gömeceğiz. Erdem'le buluştuk. Ne haber?
İyi abi, senden.
İyidir.
Aynen, yirmi beş girişliyim ben. Şimdi kulüpler şenliğine gideceğiz.
Senin için ilk kulüpler şenliği benim son olacak muhtemelen. O yüzden mezun oluyorum ya.
Neden? <laughs> Ha, evet doğru.
Evet, kulüpler şenliği. Yine yüz bin insan var. Ne düşünüyorsun abi? Son kulüpler şenliğin senin de. <laughs> Son kulüpler şenliğimiz olarak.
Beşinci yılımız artık.
Beşinci kulüpler şenliği artık. Bıktık anasını satayım kulüpler şenliğinden ama yine aynı günkü heyecan.
Aynen öyle. Son kez bir gezelim yani.
Şurada barfix varmış, şunu yapalım bak.
Evet abi, şimdi hangi kulübe giriyoruz? Neye karar verdik?
Ya şu an tango kulübü gibi gözüküyor. Onun dışında bir boks olabilir.
Boks hoşuma gitti. Bir şey daha vardı. Ne vardı?
Gelmedi aklıma şu an.
Kahve kulübüne baktık. Yani kahvesi çok iyi değildi.
Kahvesi çok iyi değildi. <laughs>
Ee, başka ne var? Neye baktık başka? Bu kadar herhalde ya.
Aynen. Pek fazla.
Pek hevesimiz zaten kalmadı görüldüğü üzere.
Aynen öyle.
Yani hiç şey yapalım falan filan diye bir şey düşünmüyoruz ama şurayı da kaç altı yıldır yapamadılar ya. Gene durdu anasını satayım. Ya habire duruyor. Çok aptalca bir bina oldu. Şimdi öğrenci işlerinde ufak bir işim var. Sonra kartım çıkmış. Aynı gün içerisinde bayağı şaşırttım. Onu gidip onu da almaya gideceğim. Şimdi önce öğrenci işleri. Evet, yeni kartım. Müthiş bir resimle beraber. <laughs> Aldım şimdi. Yine dünkü karakter yine burada.
Matrix'ten çıkamıyoruz.
Aynı, aynı kombini yapmışız yanlışlıkla.
Benimki daha iyi. Hangimizinki daha iyi olduğunu yorumlara yazabilirsiniz.
Yorumlarda bekliyoruz.
<laughs> Böyle. Ha?
Evet abi, Ocak ayında Dubai midir peki?
Dubai'dir abi.
Ne kadar tutuyor? Eski Dubai, yeni Dubai falan filan onlar varsa olaylar değişir.
Dolara otuz otuz beş lira demiş de bu biraz geçmişte <laughs> kalmış abi.
elli yetmiş beş bin fazla oğlum bu, bu arada.
Aynen. Abi afiyet olsun.
Bizim her yemekte çorbaya ekmek banma geleneğimiz vardır. Bunu bize öğreten kişi kendini biliyor. Bu videoyu izlersin umarım. <laughs> Şimdi havayı kararttık birazcık. Önemli bir konuşmasını izliyor Yusuf. Ufak bir mola şimdi. Evet, şimdi malum sahneyi bekliyoruz. Geliyor. Evet, tarihin en iyi ikinci, tarihin en iyi ikinci en iyi oyuncusu abi.
LeBron James. Goat abi. Goat.
En iyi, en iyi ikinci en iyi oyuncu. Birinci, birincinin kim olduğunu biliyoruz.
Birinci abi. Birinci.
Birincinin kim olduğunu biliyoruz abi. En iyi, en iyi ikinci oyuncu abi.
LeBron James.
Birinci Jordan'dır. Bu kapalı bir konuşma. Şimdi konsere çok azıcık baktık ama daha başlamadı zaten. Öyle etrafa baktık. Daha da efkarlandık. Daha da şey olduk. Son kulüpler şenliğimizin farkına varmak, yaşlanmak, büyüdüğünü bilmek biraz modu düşürdü.
Bizden geçmiş ya.
Bizden geçmedi de, bizden daha başlamadı ama bir tık modlar düştü yani. Büyümenin farkına varmak, büyüdüğünün farkına varmak falan. Neyse, gün iki de böyle biter. Gün üçte görüşürüz.